Ürünlerin fiyat güncellemesi hususunu arz ederim.
Gündeme alınmasını oylayalım başkanım.
Gündem almasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler kabul edilmiştir.
Başka gündem dışı konusu olan Ahmet Bey.
Ahmet Bey buyurun.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim, ilçemiz Altıntaş Mahallesi'nde bulunan Doktor Muhammed Muyuncu Parkı isminin Günlüklü Parkı Halk Evi olarak değiştirilmesini arz ederim.
Oylayalım.
Oylarınıza sunuyorum. Gündem alınmasını kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başka gündem dışı konusu olan birim
Güler Hanım buyurun.
Ben de var Sayın Başkanım. Taşlıburun Mahallesi Akkaya mevki 203 ada 1 parselin imar planı içerisine alınmasıyla ilgili dilekçe var. Onun gündem dışı alınmasını arz ederim.
Tamam. Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım. 2024 yılı Eylül ayı olağan meclis toplantı gündem maddelerini sırasıyla okuyorum. 1. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nün kuruluş, görev ve çalışma yönetmeliğinin görüşülmesi. Başkanım, meclis üyelerimizin önüne yönetmeliklerimizi, Tarımsal Hizmetler Yönetmeliğimizi dağıttık. Bir önceki meclis toplantımızda Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzü kurmuştuk. Yönetmelik meclis üyelerimizin önündedir. Bakmak isterlerse başkanım.
Evet arkadaşlar, Temmuz ayında biliyorsunuz Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nü kurmuştuk. Müdürümüzün de dediği gibi yönetmeliğini hazırladık. İnşallah önümüzdeki süreçte biliyorsunuz ilçemiz tarım memleketi. Her ne kadar turizm diye anılsa da bir yarımız tarım. Tarım müdürlüğümüz olmadan burada bir hareket yapamayacaktık. O sebeple öncelikle müdürlüğümüzü kurup atamasını yaptık. Bu mecliste de yönetmeliğini tamamladık. İnşallah gelecek mecliste de müdürüm çalışıyor. Tarımla ilgili ilçedeki bulunan tarım kooperatifleriyle ilgili bir çalışma başlattık. Hem bir satış noktası konusunda belediyenin bir satış noktası olacak önümüzdeki süreçte. Diğer kooperatiflerle de işbirliği yapacağız. Burada olmayan ürünlerle de ilgili diğer ilçelerde, Muğla ilçeleri veya başka illerden özellikle kadın kooperatifleri, kadınları desteklemek için ilk amacımız kooperatiflerle bir işbirliğine geçerek burada bir ilk başta satış noktası, bunu da geliştirerek önümüzdeki süreçte değerlendireceğiz. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzün görev ve çalışma yönetmeliğini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
2. Mülkiyeti belediyemize ait Karaçalı Mahallesi sanayi sitesinde bulunan sanayi işyerlerinin kira sürelerinin bitiminde kira ihalesine 5 yıl olarak çıkılmasının görüşülmesi.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerim, mülkiyeti belediyemize ait Karaçalı Mahallesi sanayi sitesinde bulunan sanayi işyerlerinin kira sürelerinin bitiminde tekrar kira ihalesine 5 yıl olarak çıkartılması hususunda meclis kararı alınmasını saygılarımla arz ederim.
Sanayideki esnaflarımızın böyle bir talebi var. İşte 3 yılda bir ihaleye girmekten hem tedirgin oluyorlar. Doğal olarak ihale olunca yani içindeki değil başka birileri de ihaleye girebiliyor. Hal böyle olunca içindeki arkadaşımız tedirgin oluyor. Bu sebeple sadece sanayi dükkanlarının 5 yıl uzatılmasını talep ettiler. Bunda tabii meclis yetkisinde olduğu için, çünkü 3 yıllar encümen, diğerleri meclis kararıyla olduğu için mecliste sizlerin oylarına sunuyorum. 5 yıla çıkmasını kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
3. Mülkiyeti belediyemize ait ilçemiz Ege Mahallesi 3670 ada 5 ve 6 nolu parselde kayıtlı bulunan 2 adet arsanın satışının yapılmasının görüşülmesi.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerim, mülkiyeti belediyemize ait ilçemiz Ege Mahallesi 3670 ada 5 parsel ve 3670 ada 6 parselde bulunan 2 adet arsanın satışının yapılabilmesi için 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18E maddesi gereğince meclisimizde karar alınmasını saygılarımla arz ederim.
Plan bütçeye
Halk Evi olarak değiştirilmesi hususunu arz ederim.
biliyorsunuz geçenlerde 23'ünde açılışını yaptık. Burada çay, su 1 lira ve diğer içecek ürünleri ve yiyecekleri de uygun fiyata halkımızın hizmetine sunacağız demiştik. Dediğimiz gibi tost 50-55 lira civarında zannedersem, hamburger fiyatları da düşürdük yine aynı şekilde. Bunun işte devamı olarak birincisini burada açtık. İkincisi Gökler Bobinaj diye bildiğimiz, vatandaşların bildiği Altıntas'ta günlüklük halk evi olarak açılacak. Üçüncüsünü Söğütlüyurt Mahallesi'nde açacağız. Bunu zamanla ilçemizde yaygın hale getirerek vatandaşlarımızın, özellikle emeklilerin bu zor zamanlarda yaşadıkları sorunlara bir nebze fayda olmak için böyle bir karar almıştık. Dördüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
5. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ait 1 adet kanal kazıcı yükleyici, 1 adet otobüs ve 1 adet çift kabinli kamyonetin belediye başkanlığımıza bedelsiz devrinin görüşülmesi. Başkanım, Fen İşleri Müdürlüğü'nün talebiydi. Kendileri sanırım görevliler.
Aynen.
Aynen.
Koran Bey Kaya dibinde yol çalışması olduğu için katılamadı. Beşinci maddemiz, bir tane kullanılmayan otobüsümüz vardı biliyorsunuz. Mercedes Travego 2005 modeldi zannedersem. Onu Büyükşehir Belediyesi'ne bedelsiz devrini yaptık. Onun karşılığında da Büyükşehir'den bir adet kepçe, kazıcı yükleyici dediği o, bir adet çift kabin pick-up, bir adet de crafter minibüs aldık. Onun için kullanıma hem daha aktif olması için, çünkü kullanılmıyordu otobüs. Burada en azından diğer araçları kullanmak adına bizim için de iyi oldu. Belediyemizin bünyesine katmış olduk. Bir adet de yine tahsisli bir vidanjör almıştık. Daha önce de söylemiştim. Bunun karşılığında belediyemize tahsisi yapıldı 5 yıl. 6 ay süreyle kademeli olarak yapılacak. 5. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
6. Mülkiyeti belediyemize ait ilçemiz Kargınkürü Köyü 152 ada 1 parsel Merkez Mahallesi Sanayi Caddesi No 68 adresindeki arsamıza 3 Piramit İnşaat Taahhüt Turizm ve Limited Ticaret Limited Şirketi tarafından yapılan caminin başka amaçla kullanılmaması ve adının Dürdane Sultan Camii olması kaydı ile şartlı bağışın kabul edilmesinin görüşülmesi. Başkanım, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün talebidir. Kendileri müzekkerelerini bu şekilde bize sundular. Şartlı bir bağıştır. Kendilerinin talebi, vatandaşın talebi hem isminin Dürdane Sultan Camii olması kaydıyla hem de başka bir caminin dışında başka bir amaçla kullanılmaması şartıyla istiyorlar. Bilgilerinize sunuyorum.
Biliyorsunuz geçenlerde açılışı yaptık. Bir önceki yönetim zamanında yani yapılmış, ismi aslında o zamandan belliymiş ama o zaman maddeler yani meclis kararı alınmadığı için bu döneme kaldı. Onun için zaten vatandaş şartlı yapmış camiyi yaparken, yani isminin verilmesi kaydıyla. O anlamda 6. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
7. 1.11.2019 tarih ve 118 sayılı meclis kararı ile yürürlüğe giren Dalaman Belediyesi Emir ve Yasaklar Yönetmeliği'nin 1. bölüm Hukuki Dayanak başlıklı 3. maddesinin sonuna gelecek şekilde 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve UKOME kararları şeklinde ekleme yapılmasının görüşülmesi.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, 01.11.2019 tarih ve 118 sayılı Belediye Meclis Kararı ile yürürlüğe giren Dalaman Belediyesi Emir ve Yasaklar Yönetmeliği'nin 2. bölüm 5. maddesinin 32. fıkrasına gelecek şekilde Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin 27.05.2024 tarih ve 2024 Taksim 4 261 sayılı kararı gereği ilçemiz Merkez Mahallesi Atatürk Caddesi, Seyfettin İnce Caddesi, Cumhuriyet Caddelerine 06 08 ve 20-22 saatler dışında ağır vasıta araçlarının 7 metre üstü araçların girişi yasaktır. 01.11.2019 tarih ve 118 sayılı Belediye Meclis kararı ile yürürlüğe giren Dalaman Belediyesi Emir Yasaklar Yönetmeliği'nin 2. bölüm 5. maddesinin 33. fıkrasına gelecek şekilde Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin ilçemiz genelinde tüm cadde, sokak ve bölgelerinde park yasağı kararı aldığı yerlerde herhangi bir araç park etmek yasaktır. 01.11.2019 tarih ve 118 sayılı Belediye Meclis kararı ile yürürlüğe giren Dalaman Belediyesi Emir Yasaklar Yönetmeliği'nin 1. bölüm 2 dayanak başlıklı 3. maddesinin sonuna gelecek şekilde 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve UKOME kararları şeklinde ekleme yapılması konularının Belediye Meclisi'nde görüşülmesini arz ederim.
Evet kıymetli arkadaşlar, ben kısaca yani daha açık söyleyeyim. Daha önceki, yani bundan önce zabıtalarımızın ceza yazma yetkisi yoktu bu UKOME kararlarına. İşin özeti. Biz işte vatandaş dediği gibi 7 metre kamyonların girişine gidiyoruz. Bir işlem yapamıyoruz. Mecburen dönüp geliyoruz veya tutanak tutup bunu fotoğraflayıp emniyete bilgi veriyorduk. Emniyet işlem yapıyordu. Bu da zaman kaybı ve işlem sağlıklı yürümüyordu. Bu sebeple UKOME kararlarını artık bu karardan sonra zabıtamız ceza yazma yetkisi alacak. Direkt anında müdahale ve çözümleme noktasında böyle bir uygulamaya gitmeye düşündük. Bu 7. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Hayvan Bakım Evi'nin bulunduğu yere ilave olarak Orman Bölge Müdürlüğü'nden 10.000 metrekare alanın tahsis işlemleriyle ilgili Belediye Başkanı Sezer Durmuş'a yetki verilmesinin görüşülmesi.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, ilçemiz Atıkent Mahallesi Dokuzlar Caddesi Dereköy mevkiinde bulunan belediyemize tahsisli geçici hayvan bakım evinin mevcut durumu ile ihtiyaçlarımızı karşılayamamasından dolayı mevcut yere ilave olarak Orman Bölge Müdürlüğü'nden 10.000 metrekare alanın tahsis işlemleri ilgili Belediye Başkanı Sezer Durmuş'a yetki verilmesi konusunun görüşülmesini arz ederim.
8. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
9. 4-7-2024 tarih ve 99 nolu Dalaman Belediye Meclisi kararında belirtilen inşaat çalışma saat ve yasaklarının 15 Mayıs 14 Ekim tarihleri arasındaki pazar günleri tam gün olarak aynı tarihler arasında diğer günler ise inşaat faaliyetlerinin 8-20 saatleri dışında 15 Ekim 14 Mayıs tarihleri arasında ise 8-18 saatleri dışında yapılması yasaktır şeklinde düzeltilmesinin görüşülmesi.
14.06.2024 tarih ve 39.328 sayılı müzekkeremiz ile 01.11.2019 tarih ve 118 sayılı Belediye Meclis Kararı ile yürürlüğe giren Dalaman Belediyesi Emir Yasaklar Yönetmeliği'nin 2. bölüm 5. maddesinin 10. fıkrasında belirtilen inşaat çalışma saat ve yasakları ile ilgili maddenin konut bölgesinde ve yakın çevresinde her türlü tamirat, tadilat, inşaat faaliyetleri ve benzeri işlerin 15 Mayıs 14 Ekim tarihleri arasında pazar günleri tam gün olarak, aynı tarihler arasında diğer günler ise inşaat faaliyetlerinin 08-20 saatleri dışında, 15 Ekim 14 Mayıs tarihleri arasında ise 08-18 saatleri dışında yapılması yasaktır şeklinde değiştirilmesi talep edilmişti. Dalaman Belediye Meclisi'nin 14.07.2024 tarih ve 99 nolu kararında konut bölgesinde ve yakın çevresinde her türlü tamirat, tadilat, inşaat faaliyeti ve benzeri işlerin 15 Mayıs 14 Ekim tarihleri arasındaki pazar günleri tam olarak, aynı tarihler arasında diğer günler ise inşaat faaliyetlerinin 08-20 saatleri dışında, 15 Ekim 14 Mayıs tarihleri arasında ise 08-16 saatler dışında yapılması yasaktır şeklinde sehven yazılarak karar alınmıştır. Sehven yazılan 04.07.2024 tarih ve 99 nolu Belediye Meclis Kararı'nın 14.06.2024 tarih ve 39.328 sayılı müzekkeremizde belirtildiği şekilde düzeltilmesi konusunun Belediye Meclisi'nde görüşülmesini arz ederim.
9. maddeye oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
10. Muğla ili Dalaman ilçesi Taşlıburun Mahallesi Akkaya mevkii 104 ada 23, 38 ve 40 parsellere ilişkin 1/1000 ölçekli uygulama imar planı yapılmasının görüşülmesi.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerim, biliyorsunuz Akkaya bölgesi revizyon dışında olan bir bölgeydi. 5000'liği var, binliği yok. Bu amaçla vatandaşlar yapılması için dilekçe verdiler. Çeşitli tarihlerde verilen dilekçeleri size arz ediyorum. Kaan Kaya, Ümran Kaya, Reyhan Kaya, Ümran Kaya, Kemalettin Kaya, Seyfettin Kaya, Süleyman Kaya, Zeliha Yılmaz, Naime Yılmaz, Sabahattin Ersin Kaya, Nebi Kaya, Nezahat Coşkun, Arif Kaya, Nebahat Ayhan, Metin Kaya, Sema Yıldızhan, Ahmet Kaya, Sinan Kaya, Müzeyyen Çakır, Fatma Kaya, Naide Acar, Özlem Cengiz, Ümmühan Çot, Tevfik Kaya, Nebi Kaya, Selma Yıldızhan, Metin Kaya, Ahmet Kaya, Arif Kaya, Nezahat Coşkun, Sabahat Savaşan, Nebahat Ayhan, Zümra Kaya, Hakan Ünsal, Hikmet Ünsal, Bedriye Dağdelen, Kezban Yılmaz, Cengiz İlhan, Fikret İlhan, Beyhan Çoban, Orhan İlhan, İbrahim Oğuz, İmine Denek, Ramazan Kaya. Bazı isimler tekrar gibi algılanıyor. Parsellerde hissedar olduğu için 3 tane parsel için 204 ada, 23, 38 ve 40 parsellere ilişkin 1/1000 ölçekli imar planı yapılması talebi var. Konunun komisyona havalesini arz ederim başkanım.
10. maddemizi İmar Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
11. İlçemiz Kapıkargın Mahallesi 114 ada 17 nolu 1091,97 metrekare yüzölçümlü niteliği tarla olan taşınmazın belediyemize hibe edilmesinin görüşülmesi.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, Kapıkargın'daki mevcut caminin olduğu yerde vatandaşlarımız biz burası zaten cami, başka amaçla da kullanılmasın, belediyeye bedelsiz hiçbir hak talebinde bulunmadan şartsız bağış yapmak istiyoruz dedikleri için hibenin kabul edilmesi konusunu arz ederim.
11. maddemizde caminin olduğu yerde bir hissedarımız varmış. Yani kendi aralarında tarla sahiplerinin. Hissedar icralık olduğu için Antalya'dan bir şahıs bu vatandaşın icradan 150 metrekareydi zannedersem yerini satın alıyor. Daha sonra da geliyor burada işte cami yatağında 150 metre hissesi olduğunu şeyden icra yoluyla aldığını, burada işte vatandaşlardan bir ücret talep ettiği söyleniyor. Bunun üzerine biz vatandaşları çağırdık. Bu konu muhatabı en azından biz olalım, siz devreden çıkın sebebiyle geri kalan hisseleri belediye devrini yaptırdık oradaki hissedarlardan. Artık o vatandaşlar en azından vatandaş diyaloğa girmesin. Belediye olarak biz işin içinde olup hem de cami yerini korumak adına, satışını durdurmak adına, biz müdahil olmak adına böyle bir karar aldık. Vatandaşlarımız da şeyini yaptı, şartsız bağışlarını yaptı. 11. maddeyi bu sebeple oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
12. 8.7.2024 tarih ve 114 sayılı meclis kararı ile İmar Komisyonu'na havale edilen Dalaman Kent Bütünü 1/1000 ölçekli revizyon ve ilave uygulama imar planı ile ilgili komisyon raporunun görüşülmesi.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerim, daha önce İmar Komisyonu'na verilen görev dahilinde çok yoğun bir şekilde konular incelendi, değerlendirildi, bazı hesaplar yaptırıldı. İstenilen bazı hesapların, teknik hesapların bitmemesi nedeniyle sosyal ve teknik altyapıya ilişkin dağılım tabloları incelendiğinde 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'nda yer alan altyapı yeterliliğine göre dop oranlarının yüksek olduğu bölgelerde öncelikli olarak sosyal ve teknik altyapı alanlarının uygun hale getirilmesi. İncelenen kurum görüşleri doğrultusunda karayolu cephesinde parsel derinlikleri nedeniyle sadece zemin katın ticaret kullanımında olabileceği ancak kat düşürülmesinin ve yapı nizamı düşürülmesinin kent silüetini bozacağından eski haline dönüştürülmesi de ayrıca değerlendiriliyor. Enerji nakil hattı ve koruma kuşaklarında denk gelen yerlerde koruma kuşakları eğer çekme mesafesi içerisinde yer alıyorsa o kısmın parselin alan kullanımına dahil edilmesi, En az bağımsız birim büyüklükleri ve ifraz şartlarına ilişkin alternatif planlama alanı iskan kabiliyeti yöntemleri incelenmiş olup, ilgili değişikliklerin tamamının karara bağlanabilmesi için bir ay komisyonumuz süreye ihtiyaç duymaktadır. Bir ay ek süre verilmesi konusunu arz ederim başkanım.
Ya biliyorsunuz bu uzun zamandır zaten meclisimizin, belediyemizin gündeminde süregelen bir olay. Askıdan indi. Askıdan indikten sonra 1414'ü yanılmıyorsam bir itiraz var. Elbette bizim derdimiz vatandaşın derdine çözüm bulmak. Buradaki tüm arkadaşlarımız, meclis üyelerinde dahil hepimizin. Biz buraya onun için seçildik. Ama gönül takdir edersiniz ki tamamının çözülme ihtimali bu tabloda görünmüyor. Ama biz bunu minimuma indirmek için var gücümüzle ekip arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz. İnşallah Ekim, Kasım meclisine muhtemelen Ekim olacak gibi. Ama yine de her ihtimale karşı Kasım'a da kalma ihtimali var. Ama bütün çalışmalarımız Ekim meclisine, yani komisyonun Ekim meclisine sunması yönünde. Biraz yani uzun bir yol aldığımızı düşünüyorum. Bazı teknik sorunların giderildiğini, işte hem büyükşehirden kaynaklı sorunlar vardı, bizlerden kaynaklı sorunlar vardı. Bunları arkadaşlar, ekip arkadaşlarımız, komisyonumuz rutin olarak zaten toplantılarını yapıyor. Bir yol aldığımızı düşünüyorum. İnşallah bu 1414 şikayeti minimuma indirmek için elimizden geleni yapacağız. Biz kimsenin belediye olarak, tabii meclis olarak zarar görmesini istemeyiz. Halkın bu konuda menfaatini düşünmek zorundayız. Ama bazı kanunlar, kurallar çerçevesinde de aşamadığımız konular var, yasalar var, yönetmelikler var. Bu sebeple bazı vatandaşlarımıza da belki yardımcı olamayacağız. Ama büyük oranda ben çözüme kavuşacağına inanıyorum, düşünüyorum. Çalışmalarımız o yönde. İnşallah hem ilçemiz için hem de vatandaşlarımız için hayırlısı olsun diyorum, olacak diyorum yani. 11. maddemizi, 12. maddemizi, pardon 12. maddemizi İmar Komisyonumuza ek süre verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
13. Belediyemiz İşletme ve İştirakler Müdürlüğü'ne bağlı Kayacık Tesisi ve Kile Koyu'nda satılmakta olan bazı ürünlerin fiyatlarının güncellenmesinin görüşülmesi.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerim, Kayacık Tesisi ve Kile Koyu'nda satılan bazı ürünlerin fiyat güncellemesi hususunu arz ederim.
Plan Bütçe Komisyonumuza havalesini oylarınıza sunuyorum.
Başkanım ara veriyor muyuz?
Aynen bir 10 dakika, 15 dakika bir ara verelim.
Tamam. 10 dakika.
Ne kadar ihtiyaç?
Tamam, 10 dakika yeterli mi Başkanım?
Tamam.
10 dakika meclisimize ara verelim.
Aynen 10 dakika ara verdik arkadaşlar. Günlüklük Parkı diye burayı Günlüklü Parkı halk evi olarak hizmete sunacağız. Tahminen bir ay içinde hizmete açmış oluruz diye Umut ediyorum. Bu ismin değişmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
15. Dalaman ilçesi Taşlıburun Mahallesi 203 ada 1 parsele ilişkin 1/1000 ölçekli uygulama imar planının yapılmasının görüşülmesi.
Sayın Başkan, değerli meclis üyelerim, gene biraz önceki toplu dilekçede okuduğumuz gibi Fatih Bey'in dilekçesi var. Akkaya 203 ada 1 nolu parselin 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı var. 1/1000 ölçekli uygulama imar planı yapılmasını talep ediyor. Bunun komisyonda değerlendirilmesini arz ederim.
Aynen bunu da biraz önceki gibi komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, İmar Komisyonu'na, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İmar Komisyonu. 16. Belediyemiz İşletme ve İştirakler Müdürlüğü'ne bağlı Kayacık Tesisi ve Kille Koyu'nda satışı yapılacak ürünlerin fiyatları az önce Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilmiştir. Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi.
Sayın Başkan, değerli meclis üyelerim, ekmek arası köfte 200, porsiyon köfte 350, ekmek arası tavuk 150, ekmek arası kavurma 225, ekmek arası balık 200, kalamar tava 400, ahtapot salatası 500, güveç karides 400, ızgara çupra 400, ızgara levrek 400, porsiyon tavuk külbastı 300, dana saç kavurma 350, ızgara kanat 300, yaprak ciğer 300, Arnavut ciğeri 300, diğer ciğer çeşitleri de 300 olarak görüşülmüştür. Arz ederim.
Komisyon görüşünüzü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerim, gündem maddelerimiz ve gündem dışı maddelerimiz sona ermiştir. Toplantıya katılamayan meclis üyelerimiz var, kanun gereği oylamasını yapmak durumundayız. Tuğba Gümüş Akyol, Yunus Emre Çatar, Yılmaz Akkuş mazeretlerini bildirmişlerdir. Oylarınıza başkanım.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.